Kadınların en sık yakalandığı kanser türlerinin başında gelen meme kanserinin teşhisiyle ilgili Akdeniz Üniversitesi'nden doçent doktor Hamza Feza Carlak, Amerika, Avrupa ve Türkiye'den patent aldığı bir yöntem geliştirdi. Yapay zeka ve yüksek çözünürlüklü termal kameralar kullanılan sistemde kanser şüphesi bulunan dokuya verilen elektrik akımıyla sağlıklı hücreyle kanserli hücre cildin 9 milimetre altından tespit edilebiliyor.
Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı'nın son yayınladığı ve 2022 yılı verilerini paylaşan raporda yaklaşık 19,97 milyon yeni kanser vakasının kaydedildiği dikkatleri çekti. 2018-2022 döneminde 53,5 milyon kanser vakası kaydedilirken 2022'de 9,7 milyondan fazla kişinin kanser nedeniyle yaşamını yitirdiğine dikkat çekildi. Kadınlarda meme kanserinin erken teşhisle tedavisinin mümkün olduğunu belirten uzmanlar, erken teşhis yöntemleri üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyor. Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Hamza Feza Carlak, tıp alanında mühendislik çalışmalarına ağırlık veriyor.
Sıcaklık farkını artırıyor. Bu sayede kanserli meme
Doçent Doktor Carlak özellikle meme kanserinin teşhis ve tedavisi için geliştirdiği yöntemle kanserli hücreyi termal kamerayla cilt altında tespit edebiliyor.
termal görüntüleme ve görüntü işleme yoluyla meme tümörünün tespiti üzerine bir çalışma. Bu çalışmada ne yaptık? Biz vücuda güvenlik sınırlarında vücudun hissedemeyeceği seviyelerde akım uygulayarak elektriksel iletken, vücudun elektriksel iletkenlik özelliğini de kullanarak kanserli dokuyla sağlıklı doku arasındaki sıcaklık farkını artırdık.
Yapay zekadan da destek alan çalışma için yüksek çözünürlüklü özel yazılımlı termal kamera kullanıldı.
3 milimetre küplük tümör normal konvansiyonel yöntem termal kamera ile 3 milimetre derinlikten tespit edebilirken bizim yöntemimizde bu 3 milimetre değeri 9 milimetreye kadar çıkarılmış durumda. Tabii tümör dokusunun daha büyük olması durumunda biz bu tümör dokusunu daha derinlerden tespit edebilir hale getirmiş durumdayız aslında.
Mamografinin şu an en yaygın yöntem olarak kullanıldığını ancak bu yöntemle vücuda zararlı X-ray ışınlarının uygulandığını kaydeden Doçent Doktor Carlak, kendi geliştirdiği cihazın vücuda zarar vermediğini açıkladı.
Tümör dokusunu önceden erken evrelerde teşhis etmek amacımız. Bizim yöntemimiz de bu konvansiyonel yöntemlerin yanında rahatlıkla kullanılabilecek bir yöntem. Çünkü vücuda hiçbir iyonizan enerji uygulanmıyor. Aslında vücuttan çıkan enerjinin tespiti yoluyla biz görüntüleme yapıyoruz. Yine bizim yöntemimiz mobil bir yöntem. Yani rahatlıkla taşınabilir. Bir MR sistemini taşımak çok fazla mümkün değil. Yine bir mamografi sistemini taşımak çok fazla mümkün değil. Örneğin bir ambulans cihazında bu yöntemi alarak kırsal yerlerde de tarama yapmak mümkün.
Cihazın ABD, Avrupa ve Türkiye'den patentleri alındı ve ticarileştirme aşamasına geçildi. Firma ve yatırımcılarla görüşmeler sürüyor.